Sabit animasyon elementi. Elementlerin içerisine baktığınız zaman animasyon düzeninin altında sabit animasyon, hareketli animasyon, gerçek zamanlı resim ve GIF Viewer özellikleri var. Bu GIF Viewer sonradan eklenen bir özellik. Bunlardan ilki olan sabit animasyona değinelim. Sabit animasyon ekranın herhangi bir yerinde, bakın burada sabit animasyon ismen belki yanlış anlaşılabilir. Sabit demek bunun animasyon ekranının şunun içerisinde bazı şeyleri döndüreceğiz. Biraz sonra mesela bir fanın hareketini gerçekleştireceğiz beraber. Burada fan dönecek. Bu zaten animasyon işlemini gerçekleştirecek. Sabit animasyon demek bu elementin yerinin burada sabit olması demektir. Hareketli animasyonda ise buradaki bu içerisindeki sizin animasyonda fanı döndürürken aynı zamanda bunun yerini de gezdirebileceğiniz anlamını taşır. Yani XY koordinatında siz bunu gezdirirsiniz ve içerisindekini de oynatırsınız. Böyle bir farklılığı vardır. Biz şimdi birinci element olan sabit animasyonu beraber inceleyelim. Sabit animasyon elementinin içerisine girdiğiniz zaman bir World değişken istiyor. Daha sonrasında bu World değişkenin içerisinde kaç tane durum olacak onları belirlemiş olacağız. Öncelikle ben resim kütüphanesine giriyorum. Resim kütüphanesinin içerisinden buradan fan elementine geliyorum. Fan elementinde hemen bakalım bir daha az resimini bulabilirsem benim için daha kolay olacak eklemesi ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Evet, burada 17 tane element var. Şöyle yapalım. Evet, burada fanlarımız mevcut. Daha kısa döndürebileceğim bir şeye baktım. Evet, buradakini yapalım. 5, 10, 15 ve 17 tane durumumuz var. 17 tane durumumuz için ben öncelikle geliyorum ana grubun içerisinde burayı 17 olarak ayarlıyorum. 17 yaptıktan sonra burada herhangi bir yere tıkladığınız zaman şurası bakın görünür. Sıfırıncı konum resim kütüphanesine geliyorum. Diyorum ki sen fan elementinin sıfırıncı konumusun. Sen birinci konumu. Buradan hızlıca bakın dizayn ediyorum. Bütün konumlarına tek tek resimlerimi ekliyorum. Şu an ilk beşimi koydum. Sonra ikinci beşliği ekliyorum.
Şimdi üçüncü beşlik. Burada DS Screen tarafına bakarsanız DS Screen'de yeni geliştirilmiş arayüzde size daha kolaylık sağlaması amacıyla bazı şeyler çok esnetilmiştir. Yani bunların tek tek yapılması gerekirken bakın bir seferde bütün hepsini gerçekleştirir vaziyete bize getirdi. Bu işlemden sonra General sekmesine girelim. General'da şöyle yapalım. Resmi sığdır diyelim. Kenarlarını kapattım. Şurada resmi sığdır dedik ve bunun içerisine eklemiş olduk. Şimdi artık ben sabit animasyon elementinde dikkat ederseniz bütün konumlarımı, resimlerimi eklemiş oldum. Buna bir okuma adresi tanımlayacağız. Ben şimdi internal memory'den $100 olarak adres veriyorum. $100 bunun içerisinde döndürüleceği adrestir. Biz Word olarak tanımladığımız için bunu $100'ün 0. biti de bizim bunun start biti olarak tanımlanacak. Birazdan göreceğiz. Biz buraya Word'ü $100 yaptık ama bunun 0. biti $100.0'da bunun start biti olacak. Resmi otomatik değiştir ve zamanında 100 milisaniye yaptığımız zaman resimler otomatik olarak dönecek. Yine aynı şekilde 100 milisaniyede bir resimler değişir hale gelecek. Öyleyse bir tane de buton ekleyelim. Bu da bizim start butonumuz olsun. Bu start butonuna ne adres veriyoruz? Yukarıdakine $100 dediğimiz için $100.0 şeklinde bit adresini tanımlattırıyoruz. Ve bu işlemden sonra simülasyonumuzu gerçekleştirerek sabit animasyonun hareketliliğini bir gözlemlemiş olalım. Dikkat ederseniz fan şu an pasif. Aktif ettiğimde bütün konumları sığdırmadığım için şu an bu şekilde görünüyor. Tek tek bütün hepsine bakmam gerekiyordu. Şöyle hatta yani farklılığı olmaması sebebiyle ve çok resim olduğu için şu an bütün hepsini tek tek ayarlayıp videonun da gereksiz yere uzamasının önüne geçmek için şöyle küçük bir modifikasyon yapalım ve Project'ten offline simülasyon diyelim.
Fanımız bakın dönüyor. Fanımız döndüğünü burada rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. 100 milisaniyede bir resim değişiyor. Ben eğer ki buradaki değişim süresini 100 milisaniye değil de bakın 500 milisaniye yaparsam fanın daha rahat, daha düzeltiyorum, daha yavaş döndüğünü burada gözlemliyor olacağız. 500 milisaniye içinde simülasyonumuzu tekrar çalıştıralım. Bakın fan ağır ağır dönüyor ve animasyonumuz burada gerçekleştiriliyor. Böylelikle siz de projenizde fan olur ve herhangi bir yerdeki hareketli bir motor olabilir veya bir bantın ilerlemesi de olabilir. Herhangi bir şeyi resimlerini çizip içeriye importlamak suretiyle rahatlıkla animasyonları gerçekleştirebilirsiniz bu elementle.